6. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 40 Cevapları. Dörtel Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dörtel Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 40. Hangi ibadetler için abdest alınır? Cevap: Kur'an okumak için alınması müstehaptır. Hayatın her anında abdestli olmak da sünnettir. 6. Sınıf Dörtel Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 40 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.